Kızlar evinde pek sevilmediğimi düşünüyorum. Önce erkekler evine sonra kızlar evine sürpriz yapabilir miyim? Bir şey getireceğim.
Söyle şarkıyı. Orada şey var. Tantuni. Tantuni yoğurda banmış.
Yaparım.
Full her yer yoğurt.
Adamsın.
Dilara, Beyza siz anlatın. Siz dün gece ne oldu, ne oldu?
Ya
Beyza sen var.
Dur ben anlatayım.
Beyza anlat. Ben dün gerçekten yani.
Ne oldu? Ben yanlışlıkla girdim ama.
Dün ben Instagram'da canlı yayın açtım. Böyle arada takipçilerimle muhabbet, sohbet ediyorum.
Evet, Açıyorsun.
Arada yapıyorum yani. Neyse takipçilerim sürekli alta işte yok o Ç kişisi.
Siri.
Ha?
Rümeysa'nın adı Siri.
Siri mi?
Evet.
Tam Oğuzhan da o.
Siri ne ya? Siri robot aşkım, robot.
Onun O Ç kişisi. O Ç kişisi canlı yayın açtı. Dilara'nın arkasından sallıyor. İşte yok diyor.
Ya hala konuşuyor ya.
senin sallıyor.
Ben açmazken.
Yok, yok, benim arkamdan sallıyormuş.
Ben de onu dedim. Ben de
Yeliz'in arkasından sallıyormuş. Dilara'ya hakaret falan ediyormuş. Sürekli yazıyorlar. Yazısını görene kadar dedim ki bakın kızlar ben dedim beni şey yapmayın, doldurmayın. Ben sonra dolursam, sinirlenirsem patlarım çünkü. Konuşurum, ağzımda ayarı yok. En son bana argo kelime kullanıldı yazana kadar bekledim ben. O bir kelime kullanıldı. Neyse onu gördüm. Bu sefer ben de böyle bir alev yukarı çıktı. Direkt yayınımı kapattım. Dedim kusura bakmayın ben kapatmak zorundayım. Sinirlendim, elim ayağım titredi. Direkt Dilara'yı aradım. Diloş dedim böyle böyle bir şey var. Senin arkandan yayın yapıyorlar, ses odası açıyorlar. Böyle konuşuyorlar. Diloş da dedi ki ben onlarla muhatap olmak istemiyorum. Sen gir kanka ağızlarının payını ver dedi. Kendi payına da.
Oba! Burada buraya koy.
İyisi değil.
Buraya gel gel. Gel.
İyisi değil.
Gel gel.
Bak iyisi değil. En iyisi.
O oraya düşer.
Buraya gel, buraya gel.
Bence buraya koy.
Buraya gel Beren.
Ondan sonra neyse benim hakkımda da konuşuyorlarmış ya. Ben girdim ses odasına, girmeye çalıştım, istek attım.
Buna bir giydirdiler.
3-4 tane bana giydirmeye başladılar.
İşte prim için geliyor, bilmem şöyle böyle.
İşte prim için. Odanın baktı kalabalık olduğunu gördü, prime geldi falan.
Oda kaç kişi vardı? Odada hiç
Aşkım 400 kişi mi ne vardı ben girdiğimde.
Normal bir ses odasında herkesin ses odasına gelebilecek kişi sayısı yani.
Odaya girmeye çalıştım, baktım bana giydiriyorlar falan. Sinirlendim, hıncımı alamadım, alttan yorum attım.
Ben Beyza'nın o yorumlarını sabah gördüm var ya, gülmekten.
Ben de şey oldu.
Neyse.
Sen anlat sonra ben anlatayım.
Neyse aşkım baktım ben delirdim, hıncımı alamıyorum. Sürekli iğrençsiniz, pisliksiniz, aç köpekler falan yazıyorum.
Beni odaya alın yazıyor, beni odaya alın.
Neyse Beni odaya alın falan yazıyorum. Bana ses odası açtılar. Abla senin için ses odası açtık, gelir misin dediler. Ben de girdim, 25-30 kişi var. Dedim ki kim kaç kişinin olduğu önemli değil. Hıncımı dedim bir yerden çıkarmam lazım. Bana dedim arkamdan konuştular. Kendimi birine anlatmam lazım. Neyse ben konuşmaya başladım. Diloş'a da SS'ini attım. Diloş dedim ben ses odasındayım. Beni odaya almadılar. Gel istersen diye Diloş'a da SS'ini attım alttan. Neyse konuşmaya başladım falan. Birazcık da kalabalıklaştı. Ondan sonra bana diğer odadan söylenen kelimeleri de söylüyorlar. Yok ben de enişteciymişim. Yok Rümeysa ile Kaan beraberlerken tanışmaya çalışırken benim işte Kaan'da gözüm varmış.
iftira bak işte,
Arkadaşlar ben ne arkalarda onlarla ses kayıtlarım çıktı, ne flörtleşmeye çalıştım Kaan'la, ne farklı bir şey. Ki ben Rümeysa Siri kişisi mi? Siri mi diyorsun?
Siri.
Siri kişisine 50 kere sordum. Kesin bitti mi? Bak barışacak mısınız? Özellikle sordum. Dedim ki bir ilişki bitmeden hiçbir ümide de bağlamayayım kendimi. Bitti mi bitmedi mi emin olayım, öyle yöneleceksem yöneleyim. Oğlum ben senin ilişkin bitmeden şey yapmamışım. Sen bu kızın ilişkisi varken adamla arkada ses kayıtların çıkıyordu. Mesajlaşıyormuşsunuz, görüşüyormuşsunuz. Bana gelip enişteci diyemezsin. Ben Rümeysa ile asla arkadaş olmadım. Tamam Dilara ile Rümeysa da asla arkadaş değillerdi. Ama Dilara o Ç kişisinin hayatındayken Rümeysa hep bir köşede pusudaydı yani. Biz bu yüzden enişteci diyoruz. Asla arkadaşız, işim olmaz, arkadaşız diye kırmızı odaya çağırırken.
Dilara'ya kanka dediği çok sahne var.
Ha, anladın mı?
Sana kanka dediği çok sahne izledim ben.
Çok aşkım arkada sürekli beraberdik yani hepimiz.
Evet. Aşkım fotoğraf çekiliyordunuz o bu yani gayet.
Evet.
Neyse.
Yani siz bile arkadaş oldunuz, ben asla olmadım
Hayır ben konuşmuyorken siz hala biri
Tam olarak onu dedim.
adamla.
Dedim ki yani
diğer ses odasında Hazar Kaan hakkında konuşuyor, diğeri de benim hakkımda konuşuyor. Siz nasıl bir ilişki yaşıyorsunuz ya?
saçma sapan. Ben de onu dedim. Ya gittiniz sahte mi gerçek mi bir ilişki yaşıyorsunuz işte.
Nasıl bir ilişki yaşıyorsunuz siz?
Çok istiyordunuz ya, al istediğiniz oldu dedim yani. Daha niye Dilara hakkında konuşuyorsun
Hala Dilara ne alaka? Evet.
Aşkım
Oğuzhan?
Ben
kendilerini konuşsa
Yani
konuşmuyorum ya,
kimse
niye
ben
dinlemeyecek
konuşuyorsun?
konuşmuyorum.
çünkü.
Hayatım işte o bu ne demek biliyor musun? Onların yaşadığı aşk bile şu an gerçek değil. Öyle olsa kimse umurunda olmaz. Kardeşim ben de linç yiyorum ama mesela kimse umurumda değil. Cevap verme gereksinimi bile duymuyorum. Çocukla devam ediyorum. Sen de cevap verme gereksinimi duyma olsan. Hiçbir şey yapma.
Aşkım nereden prim
Git aşkını yaşa.
Devam edin.
İşte
Ya onlar yayın
kasacak?
amacı prim. Yani Rümeysa da umurunda değil arkadaşlar bu arada yani.
açmadan dururlar mı zannediyorsunuz?
Rümeysa falan da umurunda değil.
Hayır zaten ağzımı açtığım zaman yine konuşuluyorlar.
Rümeysa ile ilişkisini konuşsa kimse dinlemeyecek ki.
Evet.
Dinlemeyecek.
Bak ilişki sırasında senden yeterince prim yaptı. İlişkin bitti hala prim yapıyor.
En son ses odasına girdim. Dedim ki arkadaşlar özür dilerim sizden, ikinizin arasına girdim dedim.
<laughs> Ya manyak. Etinden sütünden her şeyinden yararlandı kızın ya.
Ben çıkıyorum. Yani Rümeysa cesareti veren benim. En azından bana bir teşekkür borcu var. Ben yazıyordum Oğuzhan'ı linçlemeyin diye.
Aşkım bir de Oğuzhan şey demiş, ben prim için yapmıyorum arkadaşlar. Bana ne oyunculuk teklifleri geldi. Ben hepsini reddettim. İsteseydim ünlü olmak zaten ünlü olurdum.
Beni de kimler istedi de ben gitmedim.
Günaydın.
Yani pardon da sana neyin oyunculuk teklifi geldi?
Günaydın.
Figüranlık teklifi gelmiş, oturmuş oyunculuk teklifi diye millete anlatıyor ya.
Ay aşkım gözümde. Aynen iyi değilim galiba.
Bu ne?